Perast'ta çok ilginç bir festival var arkadaşlar. İsmi ise Gađenje Kokota. Horozu kim vuracak festivali. Biraz aptalca bir festival ama anlatacağım. Kotor'un minik köyü Perast'tan hepinize selamlar dostlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Biz de devam ediyoruz Karadağ'ın altın üstünü getirmeye. Ya bu sahil şeridinden vazgeçmek açıkçası pek kolay değil arkadaşlar. O yüzden elimizden geldiğince tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Bugün hep beraber Perast'ı gezeceğiz. Bakalım nasıl bir yer olacak? Nasıl deneyimler yaşayacağız? Eğer hazırsanız o zaman dünyadan bildiriyoruz. Başlasın.
Evet, kiliseye çıktık arkadaşlar. Buraya giriş ücreti bir euro. Aynı zamanda şu an bulunduğumuz yerde üç tane büyük çanları var. Bunlara dokunmamamızı söylediler. Bir de merdivenleri çıkarken dikkat etmek gerekiyor. Bazı alanlar çok dar. Kafanızı, belinizi vurma gibi ihtimaller var. Ama geri kalanı sadece <laughs> nefesinizin kuvvetine kalmış. Burası elli beş metre saatlik bir çan kulesine sahip. bin altı yüz doksan bir tarihli bir Katolik kilisesi. bin yedi yüz on üç yılında kiliseye eklenen bu çanlar kendi döneminde Avrupa'nın en büyük çanlarıymış. Buraya gelirseniz mutlaka buraya çıkmalısınız. Çünkü adanın iki görüntüsü ve köyün manzarası inanılmaz güzel görünüyor. Hem fotoğraf kareleri için hem de gözünüzü doyurmak için inanılmazdı. Biz de bu güzel deneyimi yaşıyoruz. Birazcık buranın tadını çıkartacağız.
Gospa od Škrpjela. Ne diyorsun sen birader diyebilirsiniz. Bu karşıdaki adanın ismi arkadaşlar. Kayaların lady'si anlamına geliyor. Oraya doğru gideceğiz. Bot turuyla beraber. Burada kişi başı beş euro veriyorsunuz. Gidiş dönüşü arkadaşlar. Orada gidip istediğiniz kadar kalabiliyorsunuz. Her on dakikada bir geri dönüş varmış. Biz de şimdi gidip oranın tadını çıkaracağız. Zeliha'nın da en çok görmek istediği yerlerden biriydi. Heyecanlı şu an bastırmaya çalışıyor. Bakalım neler yaşayacağız. Tamamen insan eliyle yapılmış Lady of the Rocks, yani kayaların lady'sine geldik arkadaşlar. Geliş süresi çok kısa oldu. Harikulade manzaralar da bize eşlik etti. Bu küçük adada oldukça keyifli kareler bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz gelip buranın tadını çıkardık. Hemen arkamda da bir kilise var. İçeri giriş bir euro. Açıkçası biz girmeyeceğiz. bir eurosuna falan değil ama hep benzer ibadethaneleri gördüğümüz için yeni bir şey de yok abi. Hep aynı şeyler ve dolayısıyla da girmek istemedik. Ayrıca ibadethanelerden de para alınması çok saçma değil mi abi ya? Bir Mostar'da görmüştük. Sokullu Mehmet Paşa'nın camiine para alınıyordu. Bir de burada yani sorsan Tanrı'nın evi, Allah'ın evi ama giriş ücretli. <laughs> <laughs> Burası bir kilise adası arkadaşlar. Bu kilise şimdi bir müzeye dönüştürülmüş. Adının yapılış hikayesi tamamen dini nedenlere dayanıyor. bin dört yüz elli ikide çıktığı seferden dönen bir denizci şu an adanın olduğu yerdeki bir tepelik alanda bir Bakire Meryem ikonası bulmuş. Perast halkı o günden sonra seferden dönen denizciler için bu noktaya gelip taş taşımaya başlamış. Haliyle bu taşlar zamanla birikmiş ve bir adacık meydana getirmiş. Bu gelenek hala da yirmi iki Temmuz'da Fasinada Festivali ile yaşatılıyor. Tabii biz festivale denk gelmedik ama enteresan bir hikayesi var. Gel gelip de deneyimlediğimiz için açıkçası mutluyuz. Kayaların Lady'sin yanında hemen küçük bir ada daha var arkadaşlar. Orası hakikaten acayip bir konuma sahip. İsmi Saint George Kilisesi. Yalnız oraya giriş yasak arkadaşlar. Şu anda aktif bir manastır olarak kullanılıyormuş. Ondan dolayı gidiş maalesef gerçekleştirilemiyor. Ama konumu harikulade. Perast'ta çok ilginç bir festival var arkadaşlar. İsmi ise Gađenje Kokota. Horozu kim vuracak festivali. Biraz aptalca bir festival ama anlatacağım. Neden aptalca olduğunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Ama öncelikle festival niçin yapıldığını bir açıklayayım size. Festival on beş Mayıs'ta kutlanıyor arkadaşlar. Ucu biraz da bize dokunuyor açıkçası. Tarihi bir bayram. Perast her yıl on beş Mayıs'ta şehrin bin altı yüz elli dörtte Türk istilasından kurtuluşunu kutluyor. Üstelik ilginç bir gelenekte bir bota zincirlenmiş bir horoz denize salınıyor. Şehir halkı da onu vurmaya çalışıyor. Tabi geleneksel müzikler ve dans gösterileri de festivali olmazsa olmazları. Ya tabii ki bir şehrin kurtuluşu kutlanır. Normal, biz de kutluyoruz İstanbul'un kurtuluşu, İzmir vesaire her şehir ama horozun ne suçu var abi? Niye ateş ediyorsunuz hayvanlara ya? Ne oluyorsa güzelim hayvanlara oluyor valla. Yani eğlencesi de, adağı da vesaire hep ne oluyorsa yazık günah o canlıları oluyor. Burada da horozlar müzdarip, yapacak bir şey yok. Ayrıca şunu da altını çizmekte fayda var arkadaşlar. Burası Akdeniz bölgesi iklimine sahip. Dolayısıyla bizim Ege ve Akdeniz bölgesi insanlara çok benziyorlar. Çoğu esmer, güneşten yanık tenli haliyle ve ayrıca da eğlenceli insanlar. Yani genelde sağda solda tekneci abiler alkol alıyorlar, keyiflerine bakıyorlar. E, müşteri çıkarsa da getiriyorlar, getiriyorlar. <laughs> Böyle bir ortam var burada.
Sokaklarda dolaşırken çamaşırların sokakta asılışını İstanbul'daki Balat'a benzetiyoruz. O çamaşırlar dışarıda oluyor ya, ne bileyim bize çok samimi geliyor. İçten geliyor. O ortamı da sanki sıcak yapıyor böyle. Bu arada Perast UNESCO Dünya Mirası listesinin aynı zamanda Karadağ'ın en güzel dört manzarasından iki tanesi Perast'ta. Yani yolunuz düşerse mutlaka ama mutlaka gelinecek yerler arasında eklemeniz gerekiyor burayı.
Tabi burada yaşayacağınız ortam tamamıyla orta çağ arkadaşlar. Öyle bir ambiyans sunuyor bize Perast. Tarihin o eski yapraklarında dolaşıyormuşçasına bir hissiyat yaratıyor. Bilmiyorum, en azından ben bu şekilde hissediyorum. Olur da buraya gelirseniz arkadaşlar sahil kesiminden pek fazla alışveriş yapmayın deriz. Çünkü orada fiyatları iteliyorlar. Yani bir suyu iki buçuk üç euroya satıyorlar arkadaşlar. Ama biraz daha aralara girdiğinizde daha uygun fiyata yiyecek içecek bulabiliyorsunuz. Örneğin mesela bu suyu bir buçuk litre markası Diva bir euroya aldım arkadaşlar. Normalde otuz üçlük suyu aşağıda iki buçuk üç euroya satıyorlar. Yani biraz dikkat etmekte fayda var. Ya biz de böyle yapıyoruz. Yakaladığımız zaman çok affedersiniz geçirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Doğal, artık buna ne yapacak bir şey yok. O yüzden arka sokaklardan alışveriş yapmak her zaman daha iyidir. Peki Osmanlı neden burayı alamadı? Yani niçin bu kadar zorlandı? Bu kadar kuşatmaya rağmen niçin ele geçiremedi diye biz merak ettik arkadaşlar. Genelde vardığımız kanı burasının askerler tarafından yapıldığı ve o yüzden çok güzel bir savunma kalesi olduğu yönünde. Dışarıdan bakıldığında alınması çok kolay gibi gözüküyor ama hiç de öyle değil. Hatta arzu ederseniz burada sözü biraz Evliya Çelebi'ye bırakalım. Çünkü o da dışarıdan burayı gözetleme imkanı bulmuş. Evliya Çelebi'nin anlatımında Perast o dönemde Venediklerin elinde olan bir kaleymiş. Kendisi top menzilinden uzakta bir çemenzar yerde dinlenip kaleyi seyrettiğini söylüyor. Kaleyi deniz kıyısında alçak bir tepede dörtgen şekilli küçük bir kale olarak tanımlayıp Allah bilir o kadar sağlam kale değildir diye kritik yapıyor. Sonuç olarak kale fethedilmemesine rağmen Osmanlı askerleri Perast kentini yağmalayıp aldıkları esirlerle geriye dönmüşler. Böyle de ilginç bir hikayesi var. Tabi Üstad Evliya Çelebi'ye göre ise burası rahat alınabilir bir konumdaymış ama herhalde yanılmış olacak ki başarısız olmuş Osmanlı.
Olur da Kotor'a yolunuz düşerse Perast on beş dakikalık bir mesafede arkadaşlar. Kolay bir şekilde buraya şehir içiyle gelebiliyorsunuz. bir euro gibi bir ücreti var. Aynı zamanda şehrin temizliğinden de bahsetmeden geçemeyeceğiz. Gerek şehrin temizliği gerekse de denizin temizliği bizi gerçekten etkiledi. Hem tarihi olarak hem de doğa olarak çok güzel korumuşlar burayı. Dostlar, size bir tavsiyede bulunalım. Eğer ki buraya gelmek istiyorsanız kesinlikle yaz aylarını tercih etmeyin. Çünkü elli derecenin üzerine çıkan bir sıcaklık oluyormuş burada. O yüzden gelirseniz eğer ilkbahar ve sonbahar aylarını tercih ederseniz hem daha ferah gezersiniz hem de zorluk yaşamazsınız sıcaklık konusunda. Bu da aklınızda bulunsun. Karadağ'ın en güzel dört manzarasının iki tanesinin burada olduğunu söylemiştik. Biz manzaranın tadını çıkardık. Aynı zamanda da şehrin her yerinden inanılmaz güzel fotoğraf açıları çıkıyor. Bol bol fotoğraflar çekildik. Fotoğraf demişken de bizi Instagram hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Hem Reels videoları hem fotoğraflar, inanılmaz güzel kareler yakaladık. Köy bir dağın aşağısına doğru böyle kurulmuş. O yüzden yukarıya doğru çıkan hep merdivenler var ve sokakların darlığından bahsetmek istiyoruz. Ellerimizi iki yanımıza açtığımız zaman birbirine değecek kadar dar sokakları var ve birçok yerde de merdiven çıkmanız gerekiyor sokakları gezmek için. Ama olsun, bu dar sokakların keyfini çıkartıyoruz.
Evet, hem birazcık dinlenmek hem de adaların tadını çıkarmak için bir mekana oturduk. Fiyatların pahalı olduğunu söylemiştik ama hem manzaranın tadını çıkarmak hem de fiyatlar ne kadar gelecek onları merak ettiğimizden birazcık soluklanalım istedik. Bu arada buranın sessizliği ve sakinliği insanların hayatına da yansımış. Az önce garson bizden bir sipariş aldı ve geri giderken arkasından izledik. Resmen kaplumbağa yavaşlığında gitti. <laughs> Evet, fiyatlar konumuna göre geldi. İki tane cappuccino, bir tane de espresso söyledik. beş euro seksen sent ücret geldi. Manzaraya göre bence fiyat değer. Bu arada yavaş yavaş programımızı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yine buralarda olacağız. Programımızı kapatmadan önce seyahatlerimizin devamı için katıl butonundan bize destek olmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.